Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle oyun tanıtımı serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlere Eternal Return'u tanıtacağım. Benim de kendisini 1000 saat kadar oynamış olduğum bir oyun kendisi. Eğer League of Legends gibi oyunlarla aranız iyiyse bu oyunda seveceğinizi düşünüyorum. Tabii ki League of Legends deyince de direkt olarak aklınız MOBA'ya gitmesin. Bu bir Battle Royale oyun. Tamamen bireysel oynuyorsunuz ama tabii ki de yanında Duo ve Squad modları da bulunuyor. Şahsen ben League of Legends'ın o takım ruhunu çok fazla sevmediğim için, en azından TR'de sevmediğim için bu oyuna LoL'den kaymış bulunuyorum. O yüzden de hem severek oynadığım hem de en azından ligimin biraz yüksek olduğu, şu an biraz ego gibi olacak ama EU'da da 6. olduğum bir oyunu sizlere anlatmak istedim. Az sonra zaten oyun içinde bir karakterle oynayacağım da daha iyi anlayacaksınız. Daha net bir şekilde anlatacağım ama oyuna girmeden önce şöyle kısaca bir özet geçmek istiyorum oyunu sizlere. Dediğim gibi oyun bir Battle Royale, izometrik kamera açısına sahip bir oyun. Oyunda birçok karakter var. Tabii ki de LoL'den alınmış birçok karakter de var. En azından skill olarak aşırı derecede anımsatan fakat bu skill'leri kendince özgünleştirerek oyuna yedirmeyi başaran bir oyun kendisi. Tabii ki de oyuna başlamadan önce bir karakter seçiyorsunuz. Seçtikten sonra da onun için özel bir dizilim yapmanız gerekiyor. Oyuna başlamadan önce dediğim gibi karakterinizi seçtikten sonra sizin bazı sekmeleriniz bulunuyor yukarıda zaten. Burada işte Collection'dır, karakterleri görebileceğiniz sekme. Aynı şekilde Loadout'tur. Karakteri seçtikten sonra bu karakter için düzenleyeceğiniz güzergah ve onun build'idir. Ve tabii ki de diğer bazı sekmeler bulunuyor. Bunlara şimdilik girmeyeceğim. Zaten Mission'dır vesairedir, Battle Pass'tir gibisinden şeyler bunlar. Oyuna başlarken bir tutorial yaptığınız için zaten size iki tane karakter ve bunun yanında istediğiniz bir karakteri alabilecek kadar oyun parası veriyor size oyun. Bu üç tutorial'ı bitirdikten sonra en azından oyunu biraz anlıyorsunuz ki anlamasanız da zaten bu videoda anlatmaya çalışacağım. Ve siz bu tutorial'dan sonra iki karakter ve bir karakter de alma hakkına sahip oluyorsunuz. Şimdi hızlı bir şekilde ben örnek olarak bir karakter seçtim mesela burada. Burada dediğim gibi işte birçok silah türleri var. İsterseniz Brawler oynayın, isterseniz menzilli bir karakter oynayın, ADC oynayın, Assassin oynayın. Bir sürü silah var, bir sürü silah türü var. Burada istediğiniz herhangi bir silah türünü seçerek, atıyorum ben katana oynamak istiyorum. Katana kullanabilen karakterleri görebiliyorsunuz. Veya ben yumruk oynamak istiyorum. Burada yumruk kullanabilen, tabii ki katanayı kaldırmamız gerekiyor önce. Yumruk kullanabilen tüm karakterleri görebiliyorum. Bu şekilde istediğiniz silah türünde istediğiniz karakteri oynayabiliyorsunuz. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Oyun her 2 haftada bir yeni bir karakter de ekliyor. Yani gayet güzel bir hızla ilerliyor. Tabii bir süreden sonra büyük ihtimalle bu yavaşlayacaktır ama şu anda bayağı bir karakter de duyurdular zaten ve bunlar hızlı bir şekilde de eklenmeye devam ediyor. Karakterle beraber 2 haftada bir skin vesaire de çıkıyor. Bu gayet güzel bir şey bence. Oyunu oynamak için yeterli olacağını düşünüyorum. Peki biz karakterimizi seçtik. Seçtikten sonra da tabii ki ona özel bir rota ve bir build hazırlamamız gerekiyor. Ben kendi main'im olan Nick'den örnek göstermem gerekirse işte burada dilerseniz insanların yaptığı build'ları alabilirsiniz. İşte burada import saved plan'a tıklayarak veya dilerseniz burada işte bir yayıncıda görmüş olduğunuz build'im bu benim, numarasını yazın siz de kullanın dediği bir build'ı kullanabilirsiniz buraya numarayı yazarak confirm dedikten sonra veya dilerseniz de kendiniz bir build oluşturabilirsiniz. İşte atıyorum burada silahını seçtim. Ardından chest plate'ini, kafalığını, arm'ını vesaire filan seçtim ve burada Saved rotasına geldiğim zaman burada benim bir haritam var. Oyunun haritası ve burada da benim ihtiyacım olan malzemeler var. Bunların üstüne gelerek hangi bölgelerde çıktığını görebilirsiniz. Tabii ki size tavsiyem böyle çok kendiniz yapmayın. Zaten insanlar en iyi build'i birçok varyasyonda denediği için onlar çoktan bulmuştur diyerekten hiç burayla uğraşmayıp direkt olarak Search Saved Plans'tan en üstteki, hatta şurada Most Recommended kısmına tıklayarak en üstteki build'i seçmeniz olacaktır. Tabii ben niye bu en üstteki <laughs> build'i kullanmıyorum diye soracaksınız da benim fazlasıyla Nicky oyunum olduğu için bunun daha iyi olacağını düşünüyorum. Tabii ki dilerseniz böyle de yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz hızlı bir şekilde oyun içine geçelim. Oyun içinde de ben daha ayrıntılı bir şekilde oyunu anlatmaya başlayayım size. Evet, oyunumuz başlamak üzere. Şimdi oyun başladı. Ben size şöyle küçük bir taktik vereyim hızlıca. Yan tarafta görmüş olduğunuz şu kısımda benim toplamam gereken eşyalar gözüküyor. Ben bu bölgede bu eşyaların hepsini topladıktan sonra benim bu bölgedeki işim bitiyor. Tabii ki ekstra build denen bir şey var. Ben onlar için yanında sarı eşya gözükmese bile topladığım bazı eşyalar var. İşte mesela az önce topladığım bu iğne gibi.
학교냐? 학교 끝나고 스턴트 아카데미 가던 때가 좋았어.
Hatta bir tane de kağıt bulmam gerekiyordu ama kağıdı almadım. Neden almadım? Çünkü hızlı olmam gerekiyor.
생각보다 쉽지 않네. 뭐 익숙하지 않으니까.
Onu aramakla uğraşamam. Bir tane buldum. Şu an main build'im tamamlanabilir benim bir taneyi bulduğum için. Bu ikinci tabii ki de dediğim benim ekstra build'im için gerekli bir şey.
받아보라고. 힘 조절이 안 되네.
O eşyayı almamın sebebim de bu oyunu gerçekten çok hızlı oynamanız gerekiyor. Yani yavaş olursanız gerçekten ya build tamamlayamazsınız, eşya bulamazsınız.
겨우 만들긴 했는데
Ve eşya bulamazsanız da tabii ki ne olacağını tahmin edebiliyorsunuz. Adamlar sizi çok rahat bir şekilde keserler.
번거로워.
Çünkü gerçekten bu oyundaki kişiler hani aile fertlerine zarar vermişsiniz gibi sizi kovalıyorlar.
푹신한 침대가 그립긴 하네. 뭐, 나도 뒹굴거리고 싶을 때가 있으니까.
O yüzden kesinlikle ama kesinlikle sizin ilk olarak build'inizi tamamlamanız aşırı derecede önemli.
조금 재미있는 것 같네.
Build tamamlamadan kesinlikle hiçbir yaratığa, hiçbir adama bulaşmayın.
괜찮은데? 내가 봐도 쓸만해 보여. 주먹 쓰는 건 자신 있어.
Şu an mesela benim yaratık kesme sebebim burada harvesting ve hunting diye bir yer var gördüğünüz üzere aşağıda.
필요한 일이 있을까? 모르겠어.
Ve bende deri istiyor bir tane. Bu aşağıdaki harvesting ve hunting denen eşyalar her bölgede bulunabilen eşyalar. O yüzden ben burada gerekli deriyi aldıktan sonra burayı bırakıyorum. Bu arada kesinlikle ilk başta tavuk harici yaratık da öldürmemeye çalışın.
받아보라고.
Çünkü diğerleri biraz zor ölüyor. İşte köpektir, atıyorum domuzdur, ayıdır.
힘 빼고 살살 부서지지 않게.
Bunu ayıları hele mor silah yapmadan kesinlikle ama kesinlikle kesmeye çalışmayın.
이렇게까지 잡동사니는 아니라고.
Biz bu eşyaları toplarken alt tarafta bakın bizim şurada bir crafting sekmemiz var.
뭔가 달라 보이나?
Şu an benim tabii ki de şu sarı olanları craftlamam gerekiyor.
번거로워.
Z tuşumuza basarak bunları ben kolay bir şekilde buraya tıklamadan otomatik olarak craftlıyorum.
뭔가 달라 보이나?
받아보라고.
Yine aynı şekilde yemek yapmanız da önemli. Çiğ et ve ekmekle beraber hamburger yapabiliyorsunuz.
바다에서 컷 한 번 잡고 나면 못 보는 게 문제야.
Erken oyunun kurtarıcısıdır bunlar zaten. Şimdi bizim ilk gecemizde Tree of Life denen bir eşyamız çıkacak.
확실히 뭔가 달라 보이나? 그냥 걷기엔 좋은 곳이네.
Benim de şu an yapmış olduğum build'de Tree of Life'a ihtiyacım olduğu için ben bunu alacağım tabii ki de. İlk gecemizde otelde ve cemetery'de çıkar bu. Siz isterseniz işte buraya, isterseniz de cemetery'e gidebilirsiniz.
받아보라고. 놀러온 적은 별로 없. 아플 거야, 아플 거야.
Büyük ihtimalle bu adamı yakalayamayacağımız için ben salıyorum burada bunu. Ben mesela bu Tree of Life'ı aldıktan sonra bu sarı ayakkabıyı yapabiliyorum.
괜찮은데? 내가 봐도 쓸만해 보여.
Bu Tree of Life çünkü genellikle sarı eşyaların yapımında kullanılıyor ve gerçekten de güzel eşyalar.
이걸 내가 만들었다는 거지? 아, 이렇게 신는 거 아니야. 착각하지 마.
Hani sizin zaten bir tane normal build'inizin yanında kesinlikle bir ekstra build yapmanız şart. Eğer ki hani çok daha güçlü olmak istiyorsanız. Şimdi bazıları şey falan yapıyor.
몸 정도는 씻고 싶긴 한데.
Oyun başı gidiyorlar.
에이, 됐어?
Direkt sarı eşyalarla build yapıyorlar. Böyle bir şey kesinlikle yapmayın. Böyle bir şey yaparsanız build'inizi tamamlayamazsınız. İlk olarak morları tamamlayın. Ardından buradaki okçuya tıklayarak zaten görmüş olduğunuz üzere ben ikinci build'ime geçebiliyorum.
바다에서 컷 한 번 잡고 나면 못 보는 게 문제야.
Buna ayrıyeten tabii ki Tree of Life'ın yanında yine bazı nadir materyaller var oyunda.
파도 소리 시원하네.
Meteorite gibisinden.
우리 집은 이 정도로 좋진 않았지.
Haritada şöyle bir mavi taş olarak gözüküyor.
상관없어.
Böyle getirdiğimde de görebilirsiniz.
나 잘 컸다고.
Bunlar da yine aynı şekilde güçlü mor eşyalar ve sarı eşyalar yapımında kullanılabiliyor. O yüzden build'inizde bu da lazımsa bunları da alabilirsiniz. Mesela bana şu anda iki tane lazım. O yüzden şunu şöyle bir bırakalım.
주먹 쓰는 건 자신 있어. 왜? 왜? 날아가 버려.
Adamdan bu arada Meteorite çıktı. Bayağı güzel.
받아보라고. 지켜주세요. 받아보라고.
Hızlı bir şekilde biz ikinci eşyamızı da craftlayalım bu şekilde. Yaratık kesmeniz aşırı derecede önemli. Bizim silah masterimiz diye bir şey var. Bu silah masterisi ne işe yarıyor?
이건
Sizin bu yanda görmüş olduğunuz, hatta şöyle bir tüyo daha vereyim size. Siz F8'e basarsanız bakın şu anda açıp kapadığım bir şey var ismimin yanında.
원래 살던 사람들은 다
Burada yazan 10 benim silah master'ım oluyor. Şurada level'ımın yanında gözüken şey de rünüm oluyor. Silah master sizin dediğim gibi hasarınızı yükseltmenizde büyük bir etken. Şöyle ki V'ye bastığımız zaman bizim bakın burada Glow Master'ım var mesela benim. Bu Glow Master'ım ben her yaratığa vurduğumda, her bir yaratık kestiğimde, her bir oyuncuya vurduğumda veya oyuncuyu kestiğimde bu yükseliyor.
어디로라면 스스로 관리할 줄 알아야 해. 힘 빼고 살살 부서지지 않게.
Peki bunun yükselmesinin bana ne gibi bir faydası var?
Üstüne geldiğimiz zaman işte mesela bakın burada craft weapon yaptığınızda da yükseliyormuş bu. Benim basic atağımın amplification'ı ve skill amplification'ım yükseliyormuş. Bu yüzden bunu kesinlikle yükseltmem gerek. Tabi şöyle de bir şey var. Şimdi bazı karakterler biliyorsunuz ki fazladan silah kullanabiliyor. Yani bir karakter hem eldiven hem atıyorum kılıç kullanabilir.
조금 나은 것도 같.
Siz gidip de oyun başı bir eldivenle oynayıp onun mastery'sini kasıp ardından gidip kılıca geçerseniz sizin mastery'niz sıfır olur.
이걸 내가 만들었다는 거지? 각오해. 유연하게 하지 마. 아플 거야. 연못엔 뭐가 살았더라? 스턴트 하다 보면 아플 거야. 유연하게 하지 마. 아플 거야. 적당히 좀 해.
Hazır yeri gelmişken şunu da söyleyeyim.
뭔가 영화에서 본 것 같은데.
X tuşuna basarak dinlenebiliyorsunuz. Bu şekilde sizin hem mananız hem de canınız dolmuş oluyor.
너 적당히
Oo, çok güzel. Zırhımız da hazır. Buradan
다치면 자기 손해야.
şunu da giyelim. Mükemmel bir şekilde devam edelim bakalım.
그러니까 몸조심하라고.
Kimler kalmış? Zahir abimiz kalmış. Zahir'den gerçekten dediğim gibi korkuyorum. Çünkü gerçekten sıkıntılı bir çar.
는 아니라고.
Hele ki güzel kili de var ve eşyalarını da tamamlamış.
찌!
Bizim için birazcık sıkıntı olacak.
그렇게 신난 거 아니야. 착각하지 마. 어?
Ha bu arada Vikelin diye bir yaratığımız var.
짱은 아니구나.
Ona şu anda dalıyor. Ona yetişirsem çok güzel olacak. Yetişemezsem çok sıkıntı olacak. Bu oyunun bildiğiniz üzere baronu diyebiliriz.
그냥 걷기엔 좋은 곳이네. 자, 뛴다.
Ve buradaki arkadaşımız da yine barona saldırmak yerine bana saldırmayı seçtiği için büyük ihtimalle bu oyun lose olacak ama sıkıntı değil.
한 발만 들어보자.
En azından oyunu net bir şekilde anlatmış olduğumu düşünüyorum.
이건 그냥 걷기엔 좋은 곳이네. 이건 훌륭하게 바보야. 날아가 버려! 사랑과 평화를 담아. 라라보라레.
Hızlı bir şekilde şunları toplayalım. Zahirimiz de geliyor bizim zaten. Bu şekilde <laughs> lose'lamış oluyoruz. Oyunu umarım az da olsa anlatabilmişimdir. Bu tarz oyunları, böyle rekabetçi oyunları oynarken anlatmak bayağı bir zormuş. Onu fark ettim şu anda. Oyunumuz bitti. Yapacak bir şey yok. Güzel sarılarımız vardı dediğim gibi ama Baron buff'ı denebilecek o yaratığı saldıktan sonra zaten oyun bitti orada. Kesinlikle siz oynarsanız yüklerini salmayın. <laughs> Hele ki zahire asla. Evet, videomuz bu kadardı. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Bunun büyük ihtimalle daha böyle karakter tanıtımlarının olduğu bir seri çıkartabilirim. Planlıyorum onu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.